Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz. Sigara izmaritini yere atmışsınız arkadaşlar, tespit etmiş. Yani bundan dolayı kabahatler kanunu gelince ceza işlemi uygulayacağım.
Kimliğinizi rica edebilir miyim beyefendi?
Bu bir şekilde çıkacaksın ablam buradan şuraya hemen.
Denetime çıktık. Çevre temizliği için seferberlik ilan ettik. Yaklaşık olarak iki aydır temizliğimiz devam ediyor. Sizlerden sağduyu bekliyoruz arkadaşlar. Sizi takibe aldık. İzmaritinizi çöpe attığınızı gördük. Bu duyarlılığınızdan dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. El birliğiyle temiz tutacağız inşallah.
Allah razı olsun diyoruz.
Sizden de.
Hep beraber bunu ancak başarabiliriz.
Aynen öyle.
Sadece sizler değil, çevrenizdeki insanlara da, kardeşlerinize, büyüklerinize, annelerimize, babalarımıza, herkese bunu aşılamamız gerekiyor.
Kendi yaşadığımız yer sonunda.
Allah razı olsun diyoruz.
Aynen.
Düzce bizim evimiz yani.
Aynen. Kendi evimiz.
Temiz şehir Düzce diyoruz.
Aynen öyle.
İşin özü temizlik diyoruz.
Amin.
Allah razı olsun diyoruz.
Görüşmek üzere. Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkür etmek için geldik.
Arkadaşlar size çok teşekkür ediyoruz.
Zabıta, Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak teşekkür ediyoruz.
Çöpleri yere aynı zamanda
Örnek bir davranıştır. Beyefendi, Zabıta Müdürlüğü olarak temizlik denetimi yapıyoruz. Sigara izmariti attığınız yere tespit edildi.
Doğrudur abi.
Kabahatler kanunu gelince size ceza işlem uygulayacağız.
sizden sağduyu bekliyoruz. Vatandaşlarımızdan, esnaflarımızdan sağduyu bekliyoruz. Lütfen yere atmayın. Çevremizi kirletmeyelim. Bu çevrede biz yaşıyoruz.
Zabıta Müdürlüğü olarak sana teşekkür ederiz. Sigara izmaritini yere atmadığın için. Senin için herkese örnek olacak bir davranıştı.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Zabıta Müdürlüğü ve Düzce Belediyesi olarak sana teşekkür ederiz.
Buraya koyun. Çok sağ olun.